Mavi orkide aslında kendiliğinden mavi değil arkadaşlar. Mavi orkideyi e, mavi mürekkeple e, mavi orkide haline getiriyoruz. Şurada bu bana hediye geldi ve e, şurada dalının e, alt kısmından, en alt kısmından mavi şırıngayla mavi mürekkep e, veriliyor. Yine aynı şekilde diğer dalından da bakın. Diğer dalından da yine e, mürekkep sıkılıyor ve bu şekilde mavi orkide elde ediliyor. Aslında bu kendiliğinden mavi olan bir orkide değil. Evet, bu şekilde sırrını merak edenler için. Yapılış şeklini e, beyaz bir orkideye e, şırıngayla mürekkep sıkıyorsunuz ve o şekilde yapılıyor. Bunu e, kendiniz denemeyin. Mutlaka e, usta birine yaptırın. Çünkü e, orkideyi zedeleyebilir veya e, çiçeklerini öldürebilirsiniz.